Hatay'da doktor olarak çalışıyorum 112 çağrı merkezinde. Komuta kontrol merkezi doktorlarından biriyim. Sohbet ediyorduk. Hafif başladı. Sonra dalga boyu büyüdü ama şiddeti hızlanmadı. Sonra iki farklı kademede şiddetlendi gibi geldi. Enkaz altında çok zormuş. Allah kimseye göstermesin. Bunu söyleyebilirim yani. Muhtemelen çünkü sadece yıkım anında son bir çığlığını duydum. Ondan sonra hiç sesini duymadım. Çok seslendim. Kardeşim de aynı binadayız. Eşime, kardeşime çok seslendim. Kardeşim bir kere ses verdi bana ama onlar zaten kendi imkanlarıyla çıkıp kurtulmuşlar. Ama eşim hiç ses vermedi. Yani inanılmaz tatlı bir sohbetimiz vardı eşimle o an. Belki son sohbetmiş. Onu bilemiyorduk ikimiz de ama. Güzel şeylerden konuşuyorduk. En son bir kahve mi yapsak acaba? Olmuştu. Ondan sonra deprem başladı zaten. Çok özür diliyorum ondan. Veda edemedim ona ben. Çok özür diliyorum.